M5F M5F, tamam mı? Bayanlar babaylar, sevgili dostlar, Game of YouTube kanalına ve yepyeni olan bir videoda hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yapacağımız şey Free Fire'da sizlere kod vermeye başladım artık. Her hafta bir kod veriyor olacağım sizlere. Mesela bu hafta M1014 kodu vereceğiz. Öbür hafta atıyorum MP40'tır ya da Ronaldo kutusu kodudur ya da işte bilmiyorum neyin kodu olursa onları sizlere veriyor olacağım arkadaşlar. Kesinlikle abone olun, takipte kalın. Her hafta bak. Her hafta herkese prom kod veriyor olacağım ve ne istiyorsun? Ne olarak prom kod gelsin? Bunları da yorumlara yazın. Mesela abi atıyorum Ronaldo kutusunun kodu gelsin ya da işte karakter veren bir kutu kodu versin. Mesela rastgele bir karakter verme kutusu falan versin. Bunları yazın abi yorumlara. İstediklerinizi yazın. Bakalım öbür haftaya ne vereceğiz? Free Fire ne verecek bize? Biz de size ne vereceğiz? Onları göreceğiz. Dediğim gibi her hafta sizlere prom kodları veriyor olacağım. Şimdi abi bu arada prom kodları nereye yazacağız diye soranlar oluyor. Size hemen bu prom kodların nereye yazıldığını göstereyim. Ondan önce lütfen bak abi abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenmek zor değil. Abone olun, videoyu beğenin, bildirimleri açın, haberdar olun. Şimdi haydi bakalım gidelim. Nereden giriliyormuş bakalım. Bu arada kodu da sizle birlikte yazacağız. Birlikte gelip gelip gelmediğine bakacağız. Arkadaşlar şimdi kodun nereye yazıldığına geçelim ve kodu da verelim. Arkadaşlar öncelikle Chrome'a gireceksiniz. Buraya reward ff rewardff.com'a geldik. Şimdi abi burada eşya kodlarını 12 karakter, 12 tane harf karakter işte sayıyla yazacaksınız. Ama şunu söyleyeyim, misafir hesaplarıyla giremezsiniz, haberiniz olsun, misafir hesapları olmuyor. Şimdi abi girdik. Hangi hesapla giriyorsunuz? Mesela Facebook'la mı giriyorsun? Ben Facebook'la giriyorum abi. Sonracıma kodu size sesli olarak okuyorum arkadaşlar. Kodumuz M5F M5F, tamam mı? 6 beraber yazın abi. M5F 6 H6YU H6YU sonracıma D8EF 8 E F. Hepsini büyük harfle yazacaksınız. Onaylayın abicim. Diyor ki tebrikler, şunu kazandın. M1014 bilmem ne sandı. Bakalım gidelim oyunda gelmiş mi bize. Free Fire'a geri döndük. Bakalım gelmiş mi gelmemiş mi ona bakacağız. Abi şuraya gelin. Çıkışınızı yapın. Oyuna tekrar gireceksiniz çünkü. Oyuna girip çıkış yapmanız lazım. Ben video yapmak için oyuna girdim. Yani sizlerle yapmak için, sizlere konuşmak için. Videonun girişini yapmak için. Şimdi abi gördüğünüz gibi geri oyuna geldik. Bakalım gelmiş mi? Abi canlı olarak göstereceğim size. Gördüğünüz gibi posta kutumuzda bir bildirim var. Posta kutumuza geldik ve size M1014 alevli M1014'ün kutusunu vermiş oldu. Ala bastım ama şu an gelmedi bir. Bir şeyler oldu. Alındı yazıyor. Bakalım kasamıza gelmiş mi? Gelmiş. Kasamıza gelmiş. Sandıklarda şunlar da var. Ama onlar zaten benim hesapta vardı. Şimdi abi öncelikle şu kutumuzu bir açalım. Lan sınırsız verir mi? Ay, keşke sınırsız kalıcı olarak verse herkese ya. Bunları da açtık. Gördüğünüz gibi vermedi. Arkadaşlar böyle yapmış olduğunuz zaman rewardsffgarena.com güvenilirdir. Linkini inşallah unutmazsam, ki inşallah unutmam, yorumlara ve açıklama kısmına yapıştıracağım. Buradan gidin, burası güvenilir diyeceğim. Çünkü güvenilir olmayan başka siteler de var. Hesaplarınızı çalıyorlar. Sonra diyorsunuz abi benim senin verdiğin şu siteye girdim. Hesabım gitti, çalındı, bir şey oldu. Ne yapacağız? Geri nasıl alacağız? Senin suçun. Yani bana hiç böyle bir şey olmadı ama diyenleriniz vardır başkalarına. Videomuzun burada sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın derim. Her hafta vereceğiz bu kutu açılımlarını. Ya kutu vermeyiz belki, başka bir şey verilir yani, bilmiyorum. Rastgele geliyor kodlar. Neyse, kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere, bay bay. Hepiniz cansınız, bir tanesiniz. Görüşürüz. Bay bay.
In a life that got in oh so dark, oh so dark, a life that falls apart, falls apart. My heart been torn apart. I've been torn apart. I'm a fucking loner and I stayed away for life. I probably never change, even though I like to. Even though I like to, I probably never change for nothing, my dear. All my insecurities holding me near. Probably never change for nothing, my dear. All my insecurities holding me near. But I've been working oh so hard to find some meaning in this life, yeah. To find some meaning in this life. In a life that got in oh so dark, oh so dark, a life that falls apart, falls apart. My heart been